Lay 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 lom lom lay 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 lom lom. Evime doğru gidiyorum. Lan o ne lan? Benim şehrimde böyle bir ev yoktu ki. Allah Allah ya. Burada bir tane inek var. Dur öldüreyim bari. İnekten altın falan çıktı. Kapısına bak. Kapı da kilitli değil ki. Allah Allah. Neyse açık dursun. <laughs> Kralım, size tapıyorum. Ha ha ha. İçeriden sesler geliyor. Olamaz. Şurayı kapat. Şehirde böyle bir ev yok ki. Kralım, size tapıyorum. <gasps> Olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz. İçeride bir sürü mutant zombi var. Oraya tek başıma giremem. Olamaz. Oraya asla tek başıma girmem. Ya birilerinden yardım istemem lazım. Buldum golemler. Hemen dur onları arayayım da. Söyle bakayım Ali, ne istiyorsun benden gene? Senden şu içerideki mutant zombileri öldürmemizi istiyorum. Tamam, kapıya ben sığmam ama. Tamam bekle. İçeriye asla tek başıma girmem dedim ve girmedim de zaten. Hadi sok bizi içeriye. Anam geliyorlar. Aha geldi bir tanesi. Öldüreceğim onları. Ah, öldüreceğim sizi. Ali dikkatli ol dostum. Ah. Tamam. Hayır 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 hayır. Dostum çok güçlüler. Evet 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 çok güçlüler. Dostum çekil. Sen küçüklerle ilgilen. Büyükleri ben hallederim. Tamam kendini tehlikeye atma. Tamam. Ah! Dostum. Olamaz. Gitmem gerekiyor. Ona yardım etmem gerekiyor. Of. Yeter. Gidip ona hemen yardım edeceğim. Öldürmezler inşallah ya. Ölmemiştir, ölmemiştir. O dünyanın en güçlü golemi.
Burası mıydı? Yok. Son yerdeydi. Bekle. Ya of, kaybettim ha. Buradaydı. Evet. Hayır, hayır. Elinde kürek var. Ah, öldürdüm. Elinde silahlar varmış. Tamam, onlara silahla saldırabilirim. Olamaz. Öldü. Lan. Geberin lan. Sizi şuradan öldüremez miyim ben? Öldürdüm acaba? Siyah sesi gelmiyor. Aa, vurmayın aa. Dur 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 dur, içeride kaskı olanlar var. Hayır hayır, zombi istilası var. Yer itemle doldu. Geberin lan pislik herifler. Kaçmam lazım. Olamaz olamaz olamaz. İçeride çok fazla var. Dışarısı da doldu. Olamaz. Hayır çocuk. Bunlar nasıl zombiye dönüştü? Olamaz. Ölün ölün ölün. Gelmeyin. Alın sizi pislik herifler. Alın. Alın sizi pislik herifler. Geberteceğim oğlum sizi. Sizin vuruşlarınız güçlüyse benimki daha güçlü lan. Olamaz. Kaçmam gerekiyor. Çok fazlalar. Sayıları çok fazla. Ne yapacağım ya? Bekle, diğer golemleri bulayım ya. Bekle. Tamam, size yardım edeceğim. Tamam, hadi savaşalım. Gelin lan. Gelin lan gelebiliyorsanız.
Aa, sizi öldüreceğiz, anladınız mı?
Öldüremeyeceksiniz. Biz sizi öldüreceğiz. Evet, öldürdük onu. Yes. Öldürdük. Ali ölmedi. Ölmüş. Dövün onları golemler, dövün. Saldırın ona. Saldırın hadi hadi, öldürelim onu. Diğeri de vuruyor. Arkadaşlar dikkat edin, diğeri de vuruyor. Yardım edin. Küçüklerle ilgilen Ali, küçüklerle.
Evet, sen küçüklerle ilgilenirsen daha rahat yenebiliriz bu savaşı.
Birisi sıkıştı.
Şimdi öldüreceğim ben seni. Ah. Saldırın ona zombiler. Öldürün onu. Hayır. Dostum öldü.
Hayır, niye öleyim ya, manyak mısın?
Ali dostum, dikkat et. O ölmedi. Yaşıyor. Aa! Hadi. Olamaz. Kavga ediyorlar.
Geberteceğim sizi.
Ali dostum, seni koruyacağım. Tamam. Teşekkür ederim dostlarım. Hiçbir şey değil. Neyse, savaş bitti ya. Oh.